Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü konumuz yazım kuralları. Yazım kuralları bayağı uzun bir konu gençler. Ö S Y M'nin en çok sevdiği konulardan bir tanesi. Her yıl ortalama bir ya da iki sorunun geldiği konudur. Onun için üstünde duracağız. Bayağı uzun anlatmaya çalışacağım. Büyük harflerin kullanıldığı yerlerle başlayalım arkadaşlar. İlk özelliğimiz cümle içinde tırnak veya yay ayraç içine alınan cümleler büyük harfle başlar ve sonlarına uygun noktalama işareti konur. Nokta, soru, önlem ve benzeri. Örnek, Atatürk, muhtaç olduğum kudret damarlarındaki asil kandan mevcuttur diyor. Dikkat edin gençler buraya. Tırnak içine aldığımız kelimenin ya da cümlenin ilk harfinin büyük yazılması gerekiyor. Buradaki M harfinin de olduğu gibi. Not diyoruz. İki çizgi arasındaki açıklama cümleleri büyük harfle başlamaz. İki çizgi arasındaki açıklama cümleleri büyük harfle başlamaz. Örnek, bir zamanlar, ilk çizgi arkadaşlar, bu zamanlar çok da uzak değildir. Bundan on on iki yıl önce Türk saltanatının maddi sınırları uçsuz bucaksız denilecek kadar genişti. Dikkat edelim arkadaşlar. İki çizginin arasına aldığımız yerler küçük harfle başlar. Tırnak içine alınan yerler büyük harfle, iki çizgi arasına alınan yerler ise küçük harfle başlar. İkinci özelliğimiz, iki noktadan sonra gelen cümleler büyük harfle başlar. Örnek, menfaat sandalyeye benzer. İki nokta, başında taşırsan seni küçültür, ayağının altına alırsan yükseltir. Arkadaşlar açıklama cümlesi olduğu için cümlemiz büyük harfle başlamıştır. Not. İki noktadan sonra cümle ve özel isim niteliğinde olmayan örnekler sıraladığında bunlar büyük harfle başlamaz. Kısacası şöyle demek istiyoruz. Arkadaşlar iki noktadan sonra eğer cümle şeklinde bir yargı varsa büyük harfle başlar. Örnekler şeklinde ise küçük harfle başlar. Örnek, pazardan şunları aldım. İki nokta üstte limon, portakal, mandalina gibi örnekleri sıraladığım zaman cümlenin küçük harfle başlaması gerekiyor. Ama zamir iki nokta üst üste İsimlerin yerine kullanılan sözcüklerdir dediğim zaman, bağımsız bir cümle niteliğinde kurduğum zaman iki noktadan sonraki cümlenin büyük harfle başlaması gerekiyor. Örnek varsa küçük harf, örnek dışında bağımsız bir cümle ise arkadaşlar cümle büyük harfle başlar. Ona dikkat edelim. Üç diyoruz. Kişi isimlerinden önce ve sonra gelen unvanlar, saygı sözleri, rütbe adları ve lakaplar büyük harfle başlar. Örnek Kaymakam Erol Bey. Arkadaşlar kaymakam bir ünvan olduğu için büyük harfle başlar. Mustafa Efendi, Efendi bir lakap olduğu için arkadaşlar büyük harfle başlar. Zeynep Hanım yine ünvan olduğu için büyük harfle başlar. Mimar Sinan yine arkadaşlar ünvan olduğu için mimarın mesleği büyük harfle başlar. Genç Osman ünvan olduğu için büyük harfle başlaması gerekiyor. Not diyoruz. Akrabalık bildiren kelimeler küçük harfle başlar. Akrabalık bildiren kelimeler küçük harfle başlar. Örnek, Güzin ablama gittim. Abla sözcüğü akrabalık ilişkisi bildirdiği için küçük harfle başlamıştır. Dört diyoruz arkadaşlar. Cümle içinde özel ismin yerine kullanılan makam veya ünvan sözleri büyük harfle başlar. Örnek, Uzak Doğu'dan gelen heyeti vali arkadaşlar. Özel ismin yerine kullanıldığı için büyük harfle başlamıştır. Beşinci özelliğimiz, hayvanlara verilen özel isimler büyük harfle başlar. Örnek, boncuk, fındık, minnoş veya pamuk örneklerinde gördüğünüz gibi. Altıncı özelliğimiz, millet, boy, oymak isimleri büyük harfle başlar. Örnek, Alman, Arap, İngiliz, Japon, Rus, Türk, Kazak, Kırgız, Oğuz, Özbek, Tatar ve Karageçili örneklerinde gördüğünüz gibi. Yedinci özelliğimiz, dil ve lehçe isimleri büyük harfle başlar. Örnek, Türkçe, Almanca, İngilizce, Rusça, Arapça, Oğuzca, Kazakça, Kırgızca, Özbekçe ve Tatarca örneklerinde olduğu gibi.
Sekizinci özelliğimiz arkadaşlar, din ve mezhep isimleri ile bunların mensuplarını bildiren sözler büyük harfle başlar. Örnek Müslümanlık, Hristiyanlık, Budist, Hanefilik, Katolik örneklerinde olduğu gibi. Dokuzuncu özelliğimiz din ve mitoloji ile ilgili sözler büyük harfle başlar. Tanrı, ilah, Allah, Cebrail, Zeus, Kibele gibi. Not diyoruz. Tanrı, Allah, illah sözleri özel isim olarak kullanılmadıkları zaman, dikkat edelim buna, özel isim olarak kullanılmadıkları zaman küçük harfle başlar. Örnek eski Yunan tanrıları arkadaşlar. Tanrı özel isim olarak kullanılmadığı için küçük harfle başladı. Amerika'da kaçakçılığın Allah'ları vardır arkadaşlar. Yine özel isim olarak kullanılmadığı için Allah sözcüğü küçük harfle başlamıştır. on diyoruz. Gezegen ve yıldız isimleri büyük harfle başlar. Örnek Merkür, Neptün, Satürn, Halley ve benzeri gibi arkadaşlar. Not diyoruz. Dünya, güneş ve ay kelimeleri gezegen terim anlamı dışında kullanıldıklarında küçük harfle başlar. Örnek, biz dünyadan ayrı yaşarken dünya epey değişmiştir. Buradaki dünya sözcüklerine dikkat edelim arkadaşlar. Gezegen ismi olarak kullanılmadığı için küçük harfle başlamıştır. Buna dikkat edelim. Dünya, güneş, ay kelimeleri. Eğer gezegen ismi olarak kullanılırsa büyük harfle, gezegen isimleri dışında kullanılırsa küçük harfle başlar arkadaşlar. on bir. Düşünce, hayat tarzı, politika ve benzeri anlamlar bildirdiğinde Doğu ve Batı sözlerinin ilk harfleri büyük yazılır arkadaşlar. Örnek Batı medeniyeti ya da Doğu mistisizmi. Bunlar yön isimleridir gençler. <clears throat> Eğer yön ismini bildirirse küçük harfle, yön isimleri dışında bir milleti bir boyu kapsayacak bir şekilde kullanılırsa büyük harfle başlar. Notumuzda da belirttik bunu. Bu sözler yön bildirdiğinde küçük harfler. Mesela Bursa'nın doğusu arkadaşlar yön ismi olarak kullandığı için doğu kelimesini küçük harfle yazdık. Ya da Ankara'nın batısı. Yön ismi olarak kullandığımız için küçük. Yön ismi ise küçük. Medeniyet ismi ise büyük harfle yazılır. on iki diyoruz. Yer isimlerinden ilk isimden sonra gelen deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri isimler Büyük harfle başlar arkadaşlar. Örnek Ağrı Dağı arkadaşlar. Dağ büyük harfle. Aral Gölü, göl büyük harfle arkadaşlar. Ama özel isimle birlikte kullanıldığı zaman. Normalde dağ sözcüğü örnek yok. Herhangi bir cümlenin içinde geçtiği zaman küçük harfle başlar. Özel isimle birlikte kullanıldığı zaman ise büyük harfle başlaması gerekmektedir. Asya yakası arkadaşlar. Yine büyük harfle. Çanakkale Boğazı büyük harfle. Boğaz büyük harfle arkadaşlar. Ege Denizi, deniz büyük harfle arkadaşlar. Özel isimle kullanıldığı için. Fırat Nehri, nehir büyük harfle. Ya da Süveyş Kanalı, K harfinin küçük yazılması gerekmektedir. Arkadaşlar diğer dersimizde devam ederiz yazım kurallarına.